Evet, herkese iyi akşamlar. Altınkum Mahallesi Yeşilkent'teyiz. Size burada eşyalı beş artı bir havuzlu, otoparklı, akıllı sistem, yerden ısıtmalı villanın tanıtımını yapacağım. Fiyatımız yirmi beş milyon Türk lirası. Tartışmasız Didim'in en güzel ve en nezih konumu. Denize çok yakınsınız. Yanılmıyorsam beş yüz altı yüz metre mesafedesiniz arkadaşlar. Etrafımızda sayısız koy var. Sayısız plaj var. Mavi bayraklı çoğu. Altınkum plajı, Martı sitesi, Yeşilkent sitesi, ondan sonra e, Gaye bir, Gaye iki, ondan sonra e, siz söyleyin bu neydi şeyin adı? E, Polis Moral Eğitim Merkezi gibi gibi. Bu villamızın arsa payı üç yüz metrekare arkadaşlar. Full eşyalı. Ee, üst katta, çatı katında penthouse tadında çok hoş bir e, ünitesi var. Ayrı bir odası var. Zemin katta yatak odası var. Açık mutfak şeklinde fakat içerisi e, gerçekten üzerine çalışılmış mobilyalarıyla, iç dizaynıyla. Ondan sonra ebeveyn banyosu, ebeveyn yatak odası, e, tasarım bir oda, üzerine çalışılmış. Evimizde yedi yirmi dört güvenlik sistemi, alarm sistemi, aynı zamanda merkezi klima sistemi. Onun dışında e, akıllı sistemi, yerden ısıtması hepsi mevcut. Şimdi arsamız üç yüz metrekare dedik arkadaşlar. Burası villamızın arka cephesi. Şöyle şuradan size bir göstersin kamera. beş tane bağımsız bölümü var. Bu güzel tatlı evin otomatik panjurlu. Güzel bir konumda arkadaşlar. Evin fiyatı yirmi beş milyon T L. Fiyatımızda pazarlık payı var. Aynı zamanda bu sırada daha uygun eşyasız villalarımız da var. Eşyasız seçeneklerimiz de var diyebiliriz size. Şimdi geldiğimizde sizi açık mutfak şeklinde bir oturma alanı sizi karşılıyor. Hemen bu arada böyle şerit kolonlar. Burada çok şık bir e, oturma grubu. altı kişilik bir yemek takımı. E, mobilya tasarımı, yani buradaki doğramalar, mobilyalar ga- gerçekten gayet güzel. Beyaz eşyaları, kahve makinesinden tost makinesine kadar her şey hazır. Oturma alanı da yine aynı zamanda ahşap tonlarla, işte bu arkadaki kaplamalarla güzel bir görüntü elde edilmiş. E, hemen orada havuz başında bir havuz başı manzarasını da gösterelim mi? O pencereden. Dışarıda da şezlonglarınız, rattan takımlarımız, onlar sizi karşılıyor. Doğramalarımız Linea Rosso. Evet, çift kanatta bir buzdolabımız var. Burada merdiven altında depolama alanlarımız, banyo lavabomuz. Hemen göstereyim. Ev biraz büyük olduğu için sizi çok yormamak adına e, her detayı kısaca vermeye çalışacağım. Öncelikle videomuzu beğenmenizi ve kanala abone değilseniz abone olmanızı, daha sonradan bu tatlı tura devam etmenizi rica edeceğim. Zemin katta da böyle bir yatak odamız var. Dört kapaklı bir gardırop atılmış, komodinleri vesaire. Yürüme sorunu yaşayan, yaşlı, engelli biri varsa bu odayı kullanabilir. Kontrol panelimiz burada arkadaşlar. Evinizi buradan kontrol edebiliyorsunuz. Korkuluklarımızda böyle şerit e, kolonlar görüyorsunuz. Buralarda tablolar vesaire. Merdivenlerimiz gayet geniş ve güzel. Aynı zamanda L E D aydınlatmalı, amber ledlerle aydınlatılmış. Ara kata geldiğinizde arkadaşlar sizi gayet ferah bir e, alan, bir koridor karşılıyor. Aynı zamanda hareket sensörleri ve burada benim karşımda, tam da karşımda, biraz kamera bana odaklansın. Çok güzel, çok hoş bir yatak odası görüyorsunuz. Ebeveyn yatak odası, giyinme kabinleri, işte başlıkları falan, bu mobilyalar hep buraya özel tasarlanmış ve sabit bunlar arkadaşlar. Aydınlatmalı, e, kapaklı raflarımız, iki tane berjer atılmış, çift kişilik yatağı, her şey, her odasında klima bulunuyor. Evet, şimdi geldik ebeveyn banyomuza. Oraya bakalım. Evimizin tavan yüksekliği gayet ideal arkadaşlar. Triplex bir ev, plaja yakın. Ee, Yeşilkent mevki diye geçiyor burası. Didim'in en değerli muhiti. Fiyat yirmi beş milyon T L bu izlediğiniz villanın arkadaşlar. Fiyatımızda tabii ki de pazarlık payı var ve takas desteğine açık. Burada da iki kişilik bir çocuk yatak odası veya genç yatak odası diyebileceğimiz bir oda var. Önünde bir balkonumuz var. Şöyle bak, bu doğramalar o kadar güzel ki, o kadar rahat açılıyor ki hiç yormuyor. Evet, böyle de bir balkonumuz var. Hani buradaki gençler çıksın, hava alsınlar diye. Evet, kapandı orası. Burada da dört kişilik bir dört kapaklı bir e, gardırobumuz. Hemen onun yanında ikinci bir yatak odamız. Zemin kattaki yatak odasıyla hemen hemen aynı metrekareye sahip. Evet, orayı görüyorsunuz şu an. Arkadaşlar bu evin özelliği konumu. Öncelikle konum çok önemli. Bakın yirmi beş milyon T L e, lafını duyduğunuz zaman bu konumu araştırıp internetten bakmanızı tavsiye ederim. Tabii uygun değil. Bakın hiçbir ev, hiçbir şey. Artık yediğiniz ekmek, su, her şey eski fiyatının on katı. Artık o rakamlar gitti maalesef. Şu an bir mülk sahibi, bir villa sahibi olmak istiyorsanız artık bu rakamları gözden çıkarmanız lazım. Burada benim hemen hemen kol boyu uzunluğunda bir geniş banyo görüyorsunuz. Bir duşakabin görüyorsunuz. Burada da işte çok şık doğramalar, çamaşır makinesi ve kurutma makinesi ünitesi de buraya yerleştirilmiş. Evimiz son derece güzel, kaliteli. Bakın bu firmanın yaptığı işler güzel, düzgün, temiz. Arkasındalar, villalar oturmuş. Gelip almak istediğinizde, pazarlığa oturduğunuzda, e, ev sahibinin, müteahhitin elini sıktığınızda sizi üzmeyecek bir e, fiyat politikası izleyeceğinin sözünü veriyorum ben size. O yüzden ev hoşunuza gittiyse bazen yorumlarda hakaretler, işte E, ağza alınmayacak şeyler söylüyor bazı takipçilerimiz. Bazen saygı sınırını aşanlar oluyor. Tabii biz orada yine olabildiğince kibar olmaya çalışıyoruz. Ee, videoları silmemeye gayret ediyorum. Bakın hiçbir videoyu silmiyorum. Küfür içermediği sürece, ama hakaret, küfür de kabul edilebilecek bir şey değil. Bunlar düşünce değil yani. Bunlar kendi fikirleriniz değil arkadaşlar. İnsanlara hakaret ederek, insanların yaptığı işi küçük görerek, e, bazı sorunları onlara mal ederek maalesef bir yere varamayız. Ama gayet kibar, böyle nezaket kuralları çerçevesinde fikirlerinizi e, bize bildirdiğiniz zaman bunları müteahhitler de okuyor. Biz de okuyoruz ve ona göre dikkat ediyoruz. Geldik üst kata. Burada bir penthouse havası içeren bir ünitemiz var. Bir oturma alanımız var. Bu arkası kapatılacak arkadaşlar. Dolap alanı falan yapılacak. Burada bir T V, çok şık bir köşe grubu atılmış buraya. Hemen buradaki bir banyo lavabomuza bakalım. Banyo lavaboların metrekareleri gerçekten çok güzel, geniş. Ve geldiğinizde burada e, terasta, terası bir gösterelim. Hem bir depolama alanı hem geniş bir teras. Şöyle git istersen o yeşil alanı bir göster sana zahmet. O ağaçları falan bir göster. Önümüz askeri arazi. O arazide bir imar falan yok. Şu an için yok. İleride olur mu bilmiyorum. Yani bölge güzel yeşillikler içerisinde bir bölgesiniz. Yüzmek istediğinizde havlunuzu alıp ister aracınızda, ister yürüyerek, ister koşarak yürüyebileceğiniz, gidebileceğiniz e, plajlara sahip. Çok yoruldum. Ev triplex. Şimdi ben eve gelmeden önce, buraya çekmeden önce bir kere çıkıyorum, eve bakıyorum. Bu evi daha önce de çektim. Eşya koyduk içine şimdi. O yüzden tekrar geldim. Şimdi evi bir kere çıkıyorum. Her yere bakıyorum. Ondan sonra sizin o kısa izlediğiniz videoların bir tanesini çekiyorum. Sonra uzun halini ve, ve uzunu en son da böyle konuşunca artık maalesef nefes nefese kalıyoruz. O yüzden sizden ricam, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica edeceğim. Bu güzel görkemli villayı da yerinde görmek veya satın almak isterseniz aşağıdaki numaradan bize ulaşabilirsiniz. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, evle ilgili beğendiğiniz veya beğenmediğiniz hususları yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.